Mesela Kur'an-ı Kerim Firavun'u ismen misal veriyor. Firavun, duymayanınız yok. Misal veriyor. Onun halini anlatıyor. Onun haline uyan bütün idareler, yönetimler ve o yönetimin başındaki zalim ve kafir hükümdarlar, Firavun'un Allah tarafından verilen misalde koyduğu ölçülere uyuyorsa o da aynı oluyor. İzahı mümkün, ispatı mümkün, tavzihi mümkündür. Bakınız, Firavun'u anlatan şu ayet-i kerime önümde açık bulunan Kur'an-ı Kerim'in bilhassa hemen Kasas Sure-i Şerifesi'nin 4 numaralı ayet-i ilahiyesinde hayret uyandıracak bir şekilde meseleyi bugünkü insanlara şöyle takdim ediyor Kur'an-ı Kerim. Estaizu billah. İnne firavune ala fil ard ve ceale ehleha şi'an yestad'ifu taifeten minhum yuzebbihu ebnâehum ve yestahyi nisâehum innehu kâne minel müfsidîn. Sadakallahul azim. İnne firavune, Firavun, Allahu Teala insanlara ibret olsun, ibret, örnek olsun diye değil, ibret olsun diye bizzat ismen Mısır'da, Mısır dediğimiz ülkede 3000 sene, dile kolay 3 sene değil, 300 sene değil, 3000 sene hükümran olmuş. 3000 yıl ülkeyi, Mısır ülkesini idare etmiş olan Firavunlardan misal veriyor Kur'an-ı Kerim. Yeryüzünde en uzun kalan ama zulümle, küfürle, dalaletle, fesatla kalan bir idareyi ismen Firavunlar sülalesini misal verirken şöyle buyuruyor. İnne firavune ala fil ard. Firavun denen hükümdar, devlet başkanı, ülkeye hükmeden Firavun namındaki Firavun ünvanıyla, künyesiyle, ismiyle ülkelerine hükmeden Firavun ala fil ard, Bulunduğu bölgede, dünyada, arz üzerinde büyüklendi, kibirlendi, kendisini her şeyden daha yüce, daha yüksek, daha büyük görmeye başladı. Ala, Kur'an-ı Kerim'de mübarek bir kelime. Tefsirinde diyor ki, ey tekebbere, tecebbere ve taga. Yani tekebbür etti. Benden büyük kimse yok dedi. Firavun'un karakterini anlatıyor Kur'an-ı Kerim. Yoksa gelmiş geçmiş. Ama aynı karakterde insanların kıyamete kadar olabileceğini Rabbimiz beyan ettiği için bunu misal veriyor. Olacak. Nitekim bakın şimdi biraz sonra göreceksiniz. Aynen Firavun'un yönetim biçimini ve idaresini bugün Amerika sergiliyor dünyada. Aynı, hiç şaşmayan şekilde. Yeryüzünde bütün güçleri eline geçirdi, kibirlendi, gururlandı, benden yüce, benden güçlü, benden hakim, benden galip kimse yok demeye başladı Firavun diyor. Bunu ne zaman, nasıl söylüyor? Ayetin devamını dinleyelim. وَجَعَلَ اَهْلَهَا شِيَعًا. İdare ettiği memleketin halkını sınıflara ayırdı diyor Rabbimiz. Sınıflara ayırdı. Sınıf sınıf yaptı. Halkı parçalara, kısımlara, gruplara böldü. Bakınız. Şimdi aynen Amerika şu anda dünyada, dünya insanlarını üçe bölmüş durumdadır. Firavun'da da aynı var. Ayetin tefsirinde geniş bilgi var, vaktimiz yetmiyor diye arz etmiyorum. Dünya insanlarını ve dünyadaki ülkeleri Amerika üçe bölmüş durumda. Bir, sanayileşmiş ülkeler. Birinci sınıf insan, yeryüzünün bütün nimetlerini, bütün ekmeklerini, bütün zinetlerini, bütün gıdalarını, refahını, saadetini, mutluluğunu dünyada birinci sınıf insanlar olarak kendileri tayin etmişler, sanayileşmiş ülkeler. Bunlar paylaşıyorlar. Geçenlerde de gördüğünüz gibi bir yerde toplantı yaptılar. Hemen toplanıyorlar.
Dünya ülkelerini üçe bölmüş Amerika şu anda. Şu asırda, şu devirde. Bir, sanayileşmiş ülkeler. Yani gelişmiş ülkeler. İkincisi, az gelişmiş ülkeler. Bu kelimeleri onlar koymuş. Bu isimleri onlar koymuş. Bu sıfatları onlar koymuş. Az gelişmiş ülkeler. Üçüncüsü, hiç gelişmemiş ülkeler. Dünyayı üç sınıfa ayırmış mı, ayırmamış mı? Ayırmış. Aynen Hazreti Allah Firavun'u anlatırken وَجَعَلَ اَهْلَهَا شِيَعًا, idare ettiği bölgeyi sınıflara ayırmıştı diyor. Sınıflara ayırmıştı. يَسْتَضْعِفُ طَائِفَةً مِنْهُمْ, onlardan bir taife, onlardan bir sınıfı zor durumda bırakmıştı. Fakir durumda, çaresiz durumda, geçimininden aciz, ekmekten aciz, yemekten aciz, yaşamaktan aciz hale getirmişti. Onların tepesine durmadan vergi, vergi alıyordu, vergi, vergi, zam, zam, zam. O fukara sınıfı ezim ezim eziyordu. Zengin sınıf alabildiğine kalkınıyor, yükseliyordu. Fukara sınıf akşamından sofrasında neyi yiyeceğinden endişesi vardı. Akşam evine götüreceği ekmeğin aczi içindeydi. Sofrasında yemek istediği şeyleri bulamamanın ızdırabı içindeydi. Bu yüzden Firavun'la meşgul olamadı. Zengin sınıf da parasının çokluğundan nerede yaşayacağını şaşırmıştı. O da alakadar olamadı. Bu parçalanmadan dolayı Firavun 3000 sene ülkeye hükmetti diyor Kur'an'da. Aynen bugün böyle. Gelişmiş ülkeler, az gelişmiş ülkeler, gelişmemiş ülkeler. Bu taksimi kim yaptı? Ve artık bu taksime göre bütün dünyayı idare ediyor adam. Mesela diyelim ki Türkiye'ye kredi verecek. Kredi. Hani var ya devamlı şimdi etrafında pervane gibi geziyorlar. Aman Amerika, Rusya bile görüyorsunuz şimdi köpek gibi Amerika'nın peşinden koşuyor. Ne hale getirdiler? Rusya. Yardım, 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 kredi, kredi. Gözümüzü açtığımızdan beri Türkiye Cumhuriyeti Amerika'dan yardım istiyor. Benim gözümü açtığımdan beri. 46 yaşındayım. Bir gün olsun daha sırtı yerden kalkmadı.
Niye? Çünkü adam tuzağını kurmuş, sistemini kurmuş. Kredi verirken şartlı veriyor. Al da bu krediyi istediğin gibi kullan demiyor vallahi. Şartlı veriyor. Diyor ki benim verdiğim kredi Dünya Bankası yahut IMF, Amerika'nın elinde ve yönetiminde, güdümündeki bu para fonları, Dünya Bankası neyse Türkiye'ye kredi verirken vallahi şartlı veriyor. Açın okuyun sözleşmeleri. Ne diyor? Benim verdiğim bu krediyi iki sahada kullanacaksın diyor. İki alanda. Üçüncüyü kullanamazsın. Sanayide kullanmayacaksın. Ya ne yapacaksın? Tarımda kullanacaksın. Bir de turizmde kullanacaksın. Turizm, turizm. Niçin? Efendim diyor, deniz kıyılarında, hoş manzaralı yerlerde otel yapacaksın. Otel, 5 yıldızlı otel yapacaksın. Turizme asfalt yollar dökeceksin, süsleyeceksin, besleyeceksin, turizme yatırım yapacaksın. Bu bir. İkincisi, tarıma yatıracaksın. Yani portakal yetiştireceksin, maydanoz yetiştireceksin, şeftali yetiştireceksin. Niye? Çünkü Avrupa'da kesinlikle güneş yok, deniz yok, soğuk memleket, yağışlı memleket, tatil yapamıyorlar, gezemiyorlar, eğlenemiyorlar. Güneş Türkiye'de, deniz Türkiye'de, kum Türkiye'de, meyve Türkiye'de. Bu paralar alacaksın diyor, portakal yetiştireceksin ki tekrar bunları yurt dışına ihraç edesin de o portakalları ben yiyeyim diyor. Yazın tatile geldiğim zaman yaptığın otellerde ben yatayım, ben eğleneyim, ben zevkü sefa süreyim diye kendi keyfine göre yatırım alanlarında kullanmak şartıyla Amerika kredi veriyor. Fabrika kuramazsınız diyor. Adam tuzağını hazırlamış. Kendisinde olmayan şeyleri burası yetiştirsin diye kredi. Uçak yapasın diye vermiyor Allah şahit. Silah yapasın diye vermiyor, fabrikayı kurasın diye vermiyor, işsizlere iş bulasın diye vermiyor. Bu parayı kendi keyfine, arzusuna göre hesaplı, kitaplı, kılı kırka yararak veriyor. Bunu nasıl anlamaz politikacılar? Bal gibi anlıyorlar. Anlamasınlar, ses çıkartmasınlar diye de dikkat ediyor musunuz? Amerika'da tahsil ve terbiye görenleri başbakan yapıyor Amerika. Dikkatle bakın. Kaç tane başbakan gelip geçmişse hepsi Amerika terbiyesi almış, Amerika'da yetişmiş, Amerika'nın emrine hazırlamış insanlar. Açın bakın. 48. hükümettir Türkiye Cumhuriyeti'nde.